Habibi Mustafa yardım eyle kıyamette. Yardım eyle kıyamette, seni de bulayım cennette. Bahçelerde bülbül şakır, Mevlam için söyler zikiri. Ya Hazreti Ebu Bekir yardım eyle kıyamette. Yardım eyle kıyamette, seni de bulayım cennette. Gökyüzünde şemsu kamer, yeryüzünde nurla döner. Adalet sahibi Ömer yardım eyle kıyamette. Yardım eyle kıyamette, seni de bulayım cennette. Gökyüzünden indi Kur'an, cem eyledi Burhan. İki nur sahibi Osman yardım eyle kıyamette. Yardım eyle kıyamette, seni de bulayım cennette.